Vallahi abi. Abi sen niye çalıyorsun? Paraları toplayın.
Abi.
Sizin yüzünüzden bizim için yaptığım yönde malımız ölüyor.
Çağırsana.
Yazık gün.
Abinin şeyini çalıyor.
Şikayetçiyim abim.
Tamam abi.
Tamam, polis çağırın abi.
Özür dileme.
Hayır hayır, bırakmayın sakın. Yok öyle bir şey yok.
Tamam, polis geliyor, yok bırakma.
Tamam bırak abi, motor benim değil mi? Tamam.
Oğlum haşat olacaksın sen. İn arabanı, in motordan.
Tamam abi.
Bak, bana baksana. Bak insanları sa- sakinleştirmeye çalışıyorum.
Abi trafik polisi.
İn de linç yiyeceksin burada yoksa.
Trafik polisi gelene kadar inmem abi.
Tamam hadi çağır abi polisi.
Şikayetçiyim abim, oğlumun
Lütfen bırak, ben de memurum.
Tamam.
parasını çalıyor.
Memurluğum yandı.
Çağır, çağır abi.
Sözleşmeyi feshettiler abi.
Başlarım senin sözleşmene. Dur bir saniye dur.
Abi dur dur.
Ver çıkar o cebindekini. Versene oğlum kimliğini.
Bıraksana abi.
Bırak.
Abi ya.
Al şunu. Al şunu.
Abi bırak kimliğimi ya. Su verseniz abi.
Abicim sabahtan beri ben oğlum için para topluyorum. Kutuyu çalıp gidiyor.
Abi bir soğuk su, bir su alayım şuradan. Allah.
Bunu bırakmayın.
Lütfen abi ya.
Şerefsiz.
Lütfen abi.
Bırakmayın.
Abi lütfen.
Geçen sefer de çalmıştınız.
Dua et.
Yalan söyleme.
Ben bir şey yapmadım abi.
Geçen sefer de çalmıştınız motorla.
Ben bir şey yapmadım. Abi su versenize be.
Ya çalıp gitseydin ne olacaktı?
Allah rızası için.
Böyle ağlayacak mıydı?
Arayın abi polisi.
Ha şimdi çalıp gitseydin ağlayacak mıydın?
Merhabalar. Abi.
Görüşebilir miyim?
Abi.
Hocam Perpa'nın önünde e, bir hırsızlık olayı var.
Abi. Abi biliyorum abi.
Varlıkta izinli çocuklar için toplanan yardım kutusunu çalmaya çalışan bir arkadaş yakaladık.
He abi. Dayağı Tamam abi.
Reis bir su lütfen verir misiniz abi?
Evet, Perpa'nın önünde.
Ben adamdan konum alıyorum.
Tam
Adamın numarasını da alıyorum. Bak.
Gel abi. Bir
Şeyini çekin abi.
Efendim aldığı bu mu?
Aldığı kutu buydu.
Evet.
Aldığı gibi zaten düştüğü gibi kutu kırıldı. Paralar yere saçıldığına sağ olsunlar vatandaşlar e, topladılar. Allah razı olsun onlardan da.
Evet.
İnşallah bir daha başımıza böyle bir şey gelmez. Ve inşallah içindeki paralar bu şu an burada.
İçindeki paralar nerede efendim? Aldınız.
Evet.
Yanınızda, tamam efendim.
Evet.
Tamam.
Oğlum S M A hastasıdır. Ben sabahtan beri oğlum için yardım topluyorum. Bir motorcu bağış kutusunu alıp kaçtı. Şu an gördüğünüz bu kutuyu, bütün kutuyu paramparça etti. Orada e, kaçma yeri bulamadığı için direkt düştü. Bütün halk sağ olsunlar üstüne atladı. Güvenlikçiler aldı. Büyük ihtimalle zaten motor da çalındı dediler. Ben oğlum için burada bir T L toplayarak, yani bu milletin oğlumun parasını çalarak ben gerçekten çok üzülüyorum.
Bir an önce oğlumuzun tedavisi olması gerekiyor. Bilmiyorum, başka bir şey diyemiyorum. Çok üzüldüm. Gerçekten yani sabahtan akşama kadar güneşin altında bilmiyorum, konuşamıyorum. Vicdansız yani nasıl bunu yapıyorlar ben anlamadım. Vatandaşlar sağ olsunlar yani yakalamak için kaçmaya çalışıyordu. Engellediler, dövdüler.
Darp ettiler.
Darp ettiler, evet. Polise teslim ettiler şu an. Ben de normal standın başındayım, direkt motorla geldi. Kutuyu aldı, ne olduğunu ben şaşırdım. Direkt e, kovaladım onu ben de. Peşinden koştum, direkt motorla düştüğü gibi zaten biz e, halk da üstüne atlayarak yakaladık onu. Allah'tan parayı da kurtardık. İnşallah bir daha başımıza böyle bir şey gelmez. Kampanyamız yaklaşık bir buçuk yıldır devam ediyor. Daha evet, valilik onaylı. Ee, daha kampanyamız yüzde kırk sekiz ortalamasında. Çocuğumun kaslarını günden güne kaybediyor. İnşallah bir an önce ilacına kavuşur. Tek istediğimiz budur. bir milyon sekiz yüz on yedi bin dolar hastane teklifi. Ee, bu paranın yüzde kırk sekizini toplayabildik şu ana kadar. Ama çocuk gittikçe kaslarını kaybediyor. bir T L bir T L toplayarak çocuğumuzun ilacına kavuşturmak istiyoruz ama vicdansızlar gelip parayı alıp çalar. Gerçekten bu bizi çok üzüyor. Yani oğlumun sabahtan akşama kadar ben oğluma para topluyorum, gelip çalıyorlar. Yani çok üzüldüm. Bir baba olarak çok zor durumdayım. Dubai hastanesinden teklif aldı.
Başka ülkelerde yapılıyor mu?
Başka ülkelerde de var. Dubai'den e, şu an indirimi teklif olduğu için bütün S M A'lı bebekler genellikle oradan e, teklif alıyorlar. Arkadaşlar, oğlum S M A tip bir ölümcül kas hastası. Kampanyamız valilik izinlidir. Herkesten yardım ve destek bekliyoruz. Ee, S M S kampanyamız da var ayrıyetten. Abdullah yazıp yetmiş iki on altıya göndererek sadece yirmi T L. Lütfen e, desteğinizi bekliyoruz. E, bir an önce oğlumun yurt dışındaki ilacına kavuşturmak istiyoruz. Allah rızası için para yüzünden oğlumu kaybetmek istemiyorum. Lütfen destek olun. Sadece yirmi T L.
Fiyobinler burada genelde. Şu an Fiyobir'deyim. Murat Aslan var. Fiyobir'deyim.
Olur musunuz? Lütfen görmezden gelmeyelim.